İlk yarının karmasını konuşacağız.
Evet.
Önce kaleden başlıyoruz tabii. Onana, Uğurcan ve Ederson üç önemli kaleci.
Üçü de birbirinden kıymetli kaleciler. Öyle bir Onana performansı izledik ki Uğurcan'ın gidişini de unutturdu taraftarlara. O nedenle Onana on yedi haftanın en iyi kalecisi Trabzonspor diyor.
Sağ bek adayları Zeki, Wagner Pina ve Semedo.
Yılların zeki yavrusu Samsunspor'da gösterdiği performans, o duran toplardaki etkisi, akan oyundaki kanat bekindeki savunma performansıyla ilk yarının en iyi sağ beki Zeki Yavru Samsunspor diyorum.
Sağ stopere geçtiğimizde üç adayınız Skriniar, Van Drongelen ve Samet Akaydın.
on yedi haftalık en iyi performansı benim için tartışmasız Skriniar Fenerbahçe.
Sol stoperdeki adaylarınız Sanchez, Batagov ve Abdülkerim Hocam.
Evet, Davinson Sanchez belki e, sol stoperde çok az oynadı. Genelde hep sağ stoperde görüyoruz ama o kadar Skriniar'la onları partner yapmak arzusundayım ki Skriniar'ın partneri Davinson Sanchez Galatasaray diyorum.
İlk yarının en iyi sol beki için adaylarınız Mustafa Eskihellaç, Tomasson ve Rodriguez.
İlk yarının sol beki Mustafa Eskihellaç Trabzonspor diyorum.
Orta alanın ortasına geçiyoruz. Önce ilk adaylarınız Torreira ve Makambu.
Bence geldiği günden beri istikrarıyla, profesyonelliğiyle, temposuyla, her şeyiyle yine ilk yarının en iyi ön liberolarından bir tanesi Torreira Galatasaray diyor.
Ve Torreira'nın partneri için üç aday Ulay, İsmail Yüksek ve Lemina.
Olay ligin ilk yarısında bu pozisyonda benim için öne çıkan en önemli isimlerden bir tanesiydi. O nedenle Torreira'nın partneri Olay Trabzonspor diyorum.
Hocam sağ kanada geçiyorum. Aslında orada çok sert eşleşmeler oldu.
Çok.
Sane, Asensio, Zubkov.
Şampiyonlar Ligi ile birlikte öyle bir Sané performansı izledik ki o nedenle ilk yarıda sağ kanatta Sané Galatasaray diyorum.
Sol kanada geçiyoruz. Musaba, Barış Alper, Çerni.
Belki de seninle yaptığımız en iyi haftanın en iyi oyuncuları listesinde hep bu adaylar arasında bulunan Musaba, Samsunspor ligin ilk yarısının en iyi sol kanat oyuncusu diyorum.
Forvet arkası pozisyonu için de karar vermek çok kolay değil hocam. Talisca, İlkay ve Muçi.
Attığı gollerle, yaptığı Avrupa Kupalarındaki hat-tricklerle, performansıyla bence ilk yarının en iyi on numarası Talisca Fenerbahçe diyorum.
Ve geldik ilk yarının santrforuna. üç aday Osimhen, Onuachu, Shomurodov.
Ee, Shomurodov Başakşehir'de inanılmaz bir performans. Onuachu'na herhalde çok fazla söze gerek yok. Trabzonspor'un e, skorunu sırtlayan isim oldu ilk yarıda. Gerek Şampiyonlar Ligi, gerek Süper Lig'e damga vuran performansıyla ilk yarının en iyi santraforu Osimhen Galatasaray diyorum.